Evet arkadaşlar. Merhaba ya. Uzun zaman oldu demeyeceğim. Ne, ne kadar zaman oldu bilmiyorum. Kılıcım var. Çok tehlikeliyim şu an. O yüzden hemen adamlara bu, dalamıyoruz buna. Hile. Gel ya buraya. Bugün arkadaşlar ne konuşacağız? Bu bizim soru cevap videosu. Ne zaman olacak o iş? O iş olacak mı? Onun hakkında konuşacağız. Arkadaşlar o iş olacak. Ama ne zaman? He, yüz abonede. <clears throat> O yüzden şimdi açıklamaya koyduğum e, Discord sunucumdan gelip soru cevap kanalından bana sorularınızı iletebilirsiniz. Böyle birikecek birikecek abi. yüz aboneye ulaştığımızda e, soru cevap videosunu ben kanala yükleyeceğim. E, şu adamı da alalım hemen. Aynen. Güven o örümcek ağına ve öl. Tamam. Bu arada ilk oyunum ve sabah zaten. Saati de görüyorsunuz. on iki elli. Bayağı sabahmış he. E, fazla oynayan yok. O yüzden kısa bir video olacak. Kusura da bakmayın arkadaşlar. Hemen gidelim öbür adamları da öldürelim. Dediğim gibi açıklama kısmında Discord sunucum var. Loncamızın linki var. S C Community Lonca linki var. Hepsini açıklamadan ulaşabilirsiniz. Şu adamın demir kılıcı varmış. Dokundurtmamamız lazım ama yakıyor. Tamam. Şöyle tamamdır. Adamı da kestik. Kaskını giy diyeceğim. Kask bizde var zaten. Hemen son adama da gidelim. Maçı bitirelim arkadaşlar. Şöyle envanter düzenini yaptık. Adam da karşıda zaten gapple attık. Olmadı. Hiç güzel olmadı. Öyle. Gidelim. Ya konu bitti, konuşacak bir şey bulamayınca da mal mal kalıyorum. Kusura bakmayın. Biraz müzik dinleyin. Arkaya güzel bir müzik koymuşumdur. Müzik zevkime güvenin arkadaşlar. Hadi bu video özel Spotify linkimi de açıklamaya <laughs> koyuyorum. Takip etmeyi de unutmayın. Güzel playlistlerim olduğunu düşünüyorum. Dinler, gaza gelir veya hüzünlenir veya bilmem işte ya. Ben gidip hüzünlenecek videoda eğlenebilirim. Aynen. Kaçma sana Gonca. Gel buraya. Setin de yok ya. Neyse bakayım ne çıkacak. Tamam. La al ya, al şunu at. Al. Al, al bismillah. Al bismillah. Al bismillah. Al bismillah. Atma lan. Keşke şu adamı da keselim hemen. Sonra videoyu bitirelim. Yerden item topluyor reis. Gel. Kaçarsan öleceksin zaten. Her türlü öleceksin. Bitti. Bitti senin işin. Geçmiş olsun Gonca. Şimşek niye çarpmıyor? Heh.
Evet arkadaşlar, yine kısa bir video oldu. Kusura bakmayın. <clears throat> E, kısıtlı zamanım var çünkü. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.